Merhaba kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin. Sevilen oyuncu Halil İbrahim Ceyhan kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırıldı. Durumu kritik. Ünlü Türk oyuncu Halil İbrahim Ceyhan, sabahın erken saatlerinde hastaneye kaldırıldı. İstanbul'daki evinde ani kalp krizi geçirmesi sonucu yoğun bakıma kaldırıldı. Haber eğlence dünyasını ve özellikle de yıllardır başarılı sanat kariyerinde kendisine eşlik eden sadık takipçileri. Ancak onu en çok etkileyen ise yanından hiç ayrılmayan Sıla Türkoğlu'nun sürekli varlığı oldu. Hastaneye kaldırıldığı günden bu yana geçen her an için. Aileye yakın kaynaklara göre aktör, durumdan endişelenen ve hemen arayan bir yakını tarafından baygın halde bulundu. Acil durum. Hemen Acıbadem Hastanesi'ne kaldırıldı. Doktorlar bunun akut miyokard enfarktüsü olduğunu doğruladı. O zamandan beri o hala orada. Sürekli gözlem altında, kritik durumda. Katılımıyla tanınan Sıla Türkoğlu. Emanet dizisinde Halil İbrahim'in yanında yer alan oyuncu, ilk dakikadan itibaren dizide onun yanında yer aldı. Medya. Ambulansın içinden endişeli bir ifadeyle çıkarken yakaladılar. Oyuncunun ailesine haber vermek için telefon açtı. Görgü tanıklarının ifadesine göre, gözyaşları içinde şöyle haykırdı. "Gitme Halil, kal yanımda. Bana söz vermiştin, beni hiç yalnız bırakmayacaksın." Sıla hastanenin içinde kararlıydı ama bir yandan da çok duygulanmıştı. Kısa bir açıklamada basına, "Şu anda önemli olan tek şey Halil'in iyileşmesi. Ben buradayım ve burada olmayacağım," dedi. Gözlerini açana kadar hareket et. Onların bu özverisi hayranlardan büyük bir destek dalgası yarattı. Ki aktör arasındaki kimyayı, sahne dışında bile sevgiyle anıyorlar. Doktorlar önümüzdeki kırk sekiz saatin kritik olacağını bildirdi. Her şeyi yapıyoruz. Bu mümkün. Halil çok hassas bir durumda geldi ve acil protokolünü başlattık. Vücudu tepki veriyor ama dikkatli olmamız gerekiyor, dedi. Kısa bir basın toplantısı düzenleyen kardiyoloji uzmanı Doktor Kemal Yıldız, şunları kaydetti: hastane ziyaretçileri kısıtladı ama Sıla yoğun bakım bölümünün bekleme salonunda bulunmaya özel izni var. Hastane dışında toplanan bir grup hayran, diziden şarkılar söylüyor. Halil, üzerinde "Halil gücü" ve "Yalnız değilsin" yazılı pankartlar taşıyarak eyleme katıldı. Ayrıca dünyanın dört bir yanından dua zincirleri ve destek mesajları da düzenlendi.
Özellikle İspanyolca konuşan ülkelerden geliyorlar, çünkü orada eserleri büyük beğeni topluyor. Çiftin yakın arkadaşları, henüz bir açıklama yapmamış olsalar da, resmi bir romantik ilişki yaşayan Halil ve Sıla arasında çok özel bir bağ var. O onun ruh eşi, o. Her zaman böyle olmuştur. Kayıt setinde bulunan teknisyenlerden biri, onu bu kadar duygulanmış görmek yüreğimi parçalıyor, dedi. Halil'in yakın zamanda verdiği bir röportajda söyledikleri hala hayranları tarafından hatırlanıyor. Gücüm sevdiğim insanlardan geliyor. Onlar iyi olduğu sürece devam edeceğim. Şimdi, bu sözler farklı bir güçle yankı.